Herkese selamlar. İndirim durağına hoş geldiniz. yirmi üç yirmi altı Mart tarihleri arasında geçerli şok hafta sonu ürünleriyle karşınızdayız. Ev, bağ, bahçe ve balkon için uygun çok şık dekoratif aydınlatma ürünleri var. Aynı zamanda oyuncaklar da var. Hazırsanız birlikte inceleyelim. İlk ürünümüz dekoratif yaprak ışık zincir. on adet led bulunuyor. on adet de metal topu var. Sarı ışık veriyor. bir buçuk metre uzunluğunda doksan dokuz doksan beş fiyatı bulunmakta. yirmi ledli dekoratif bakır top yine sarı ışık veriyor. yirmi adet de metal topu bulunmakta. iki metre uzunluğunda yüz on dokuz lira. Dekoratif parlak aydınlatma ellili üç metre uzunluğunda ve elli adet ışığı bulunmakta. yüz yetmiş dokuz lira fiyatı var. yüz adet ledi bulunan dekoratif aydınlatma renkli ledler on metre uzunluğunda U S B ile yüz on dokuz lira. Dekoratif otantik metal top sarı ışık on adet metal topu bulunuyor bir buçuk metre uzunluğunda yetmiş dokuz lira doksan beş kuruş. Yine on ledli dekoratif metal top sarı ışık tonunda on metal topu bulunuyor ve bir buçuk metre uzunluğunda doksan dokuz doksan beş fiyatı var. Yüzlü peri led on metre uzunluğunda çok renkli yanmakta altmış dokuz lira doksan beş kuruş fiyatı bulunmakta. beş metre U S B ile dekoratif aydınlatma elli adet led ışığı bulunmakta. Fiyatı yüz otuz dokuz lira. yirmi üç yirmi altı Mart tarihleri arasında geçerli olan şok aktüel ürünleriyle devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Meşe palamudu saksı ve mumluk kırk dokuz doksan fiyatı bulunmakta ve dekoratif aydınlatma kategorisindeki son ürünümüz elli ledli beri ışık zinciri beş metre uzunluğunda yüz doksan dokuz lira fiyatı bulunmakta. S M çocuk terliği otuz dört ve otuz beş numaraları bulunmakta yüz yetmiş dokuz lira. Yine S M'den ışıklı çocuk terliği yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz ve yirmi dokuz numaraları bulunmakta. iki yüz yirmi dokuz lira fiyatı. Yazar kasa ve alışveriş seti iki yüz kırk dokuz lira. Yarış arabası okul otobüsü bloklar serisi yetmiş dokuz doksan beş. Lisanslı sürpriz valizler elli dokuz doksan beş. Aksesuarlı kedi köpek bakım setleri yetmiş dokuz doksan beş. Pilsan kovalı midi bloklar kırk dokuz parça yüz yetmiş dokuz lira. Minki bebekler on dört santim boyunda elli dokuz doksan beş. Gurme tost ve tatlı tepsisi doksan dokuz doksan beş. Mini iş makinesi çeşitleri otuz dokuz lira doksan beş kuruş. Söktak arabalar geliyor doksan dokuz lira doksan beş kuruş ve son ürünümüz fırlatıcı otobüs ve araba kırk dokuz lira doksan beş kuruş. yirmi üç yirmi altı Mart tarihleri arasında hafta sonu şoka gelecek ürünler bu şekildeydi. Ürünlerimizin tamamını resmi kataloglardan oynamadan ve değiştirmeden sizlerle buluşturmaktayız. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Herkese mutlu günler.